Maalesef devlet idaresinde akıl fikir olmadığı gibi artık ciddiyet de kalmadı. Döviz artıyor. Dövizin artması hemen her ürünün fiyatının artmasına yol açıyor. Ama maalesef damat bakan oralı bile değil. Atadıkları sözüm ona bağımsız Merkez Bankası Başkanı da diyor ki, bizim bir döviz kuru hesabımız, hedefimiz yoktur. Hale bakar mısınız? Dolar sekiz nokta kırk üç lira olmuş. Ekonomiden sorumlu olanlar, ekonomi bizim umurumuzda değil diyorlar. Milletin refahından sorumlu olanlar, millet bizim umurumuzda değil diyorlar. Dava arkadaşlarım, Merkez Bankası'nın görevi nedir? Merkez Bankası'nın görevi fiyat istikrarı sağlamaktır. Bunu ben söylemiyorum. Merkez Bankası'nın web sitesinde yazıyor. Peki sizce Merkez Bankası neden bağımsız? Merkez Bankası para politikası siyasi rant uğruna kullanılmasın diye bağımsız. Siyasi çalkantılar ekonomik çalkantılara sebep olmasın diye bağımsız. Bu işi en iyi bilen insanlar Merkez Bankası çatısı altında olduğu için bağımsız. Buradan damat bakanı uyarıyorum. Merkez Bankası başkanına çaycın gibi davranmaktan vazgeç.